Avrupa Birliği toplanmışlar, bir toplantı yapmışlar. Ve o toplantıda müzakerelerin dondurulması ile ilgili bir karar almışlar. Sen bu kararı alsan ne yazar, almasan ne yazar? Ya siz zaten 53 senedir bu kararları alıyorsunuz ya, 53 sene. Bu kararda ellerini kaldıranlar, hayır diyenler, evet diyenler, sayıya bakıyorsun, hayır diyenler 36 tane. Evet diyenler maşallah bayağı da fazlaymış be. Bak, hani diktatör dediğiniz bir Erdoğan var ya. Evet, bu Erdoğan bu zihniyete karşı diktatördür. Ama samimi olanlara karşı müşfiktir, merhametlidir. Amerika'da seçim oldu, değil mi? Amerika'daki seçimde Trump'a ne diyorlar? Diktatör. Ya siz hani demokrattınız? Demokratlar sandıktan çıkana inanmaz mı? Sandıktan böyle bir netice çıktığına göre şimdi Trump niye diktatör oldu? Ya durun bakalım, daha çalışmadı. Bir çalışsın. Biz Amerika'nın iç işlerine karışmayız. Bize enteres etmez. Peki İngiltere'dekilere ne oluyor? Avrupa'nın değişik yerlerinde olanlara ne oluyor? Bunları anlamak mümkün değil. Bunlar, değerli kardeşlerim, şunu tatlı su demokratıdır. Bunlardan bir şey olmaz. Bunlar dürüst değildir. Bunlar darbecileri kırmızı halılarda karşılayanlardır.